Hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte macbook iTunes yükleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Apple web sitesine gidiyorsunuz. İhtiyacınız olan macOS sürümü seçin ve ardından indir düğmesini tıklayın. iTunes yükleyici sürücü görüntüsünü açıyorsunuz. Yani siz iTunes'u ancak e, buradan aslında e, ne diyelim sizlere e, yapacağınız şey e, MacBook'un iTunes sürümünü Apple'ın sitesinde bulmak olacaktır. Bu şekilde yükleyebilirsiniz. Yani e, burada yapmanız gereken ekranda bahsettiğimiz adımların e, takip edilmesidir. Bu şekilde MacBook cihazınıza iTunes'un uyumlu bir sürümünü e, ekleyebilirsiniz. E, ekranda bahsettiğimiz adımları takip ettiğiniz takdirde bu işlemi e, tamamlayabileceksiniz ve iTunes artık MacBook'ta bulunacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.